Merhaba arkadaşlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Günaydın. Bugün güzel bir gün. <laughs> Rüzgar azaldı, güneş çıktı. Keyifler de umarım güzeldir. Sağlığınız, saatiniz, keyfiniz bol olsun arkadaşlar. Bu hafta bazı burçlar, özellikle kadınlar, bazı konulardan etkilenebilirler. Kadın hastalıkları konularında hemen onu da e, belirteyim. Bu biraz şey, Neptünyen etki gene aynı şekilde aslında. E, çok abartmadan kontrollü bir şekilde sağlığınıza dikkat etmenizde fayda var. Ben de etkileniyorum e, ama hep e, şöyle diyorum, e, geçecek. <laughs> Dolunaydan sonra her şey daha güzel olacak gibi gibi e, konularla kendimi telkin etmeye çalışıyorum. Niyetler tutulmuştur, dilekler umarım bugünkü falımızda güzel şeyler çıkar. Tuttuğunuz dileklerle alakalı da güzel cevaplar alırsınız diyerek hemen falıma başlamak istiyorum. Güzel bir gün olduğu için güzel bir fal çıkacağını düşünüyorum. Güzel bir fal çıktı. Tabii ki sıkıntılar herkeste olduğu gibi var. Onlarla alakalı da konuşacağız. Şimdi şöyle koyayım ben. Ve aa, sağlık konuları. Sağlık konularında neler var? Sağlık konularında ayaklarla alakalı sıkıntıyı diz, ayak, bilek uzattığınız görünüyor. Yani sürüklüyorsunuz ayaklarınızı arkanızdan. Burada bir ağrı, bir sızı, bir tıkanıklık aslında var. Buna istinaden de bir ağrınız var. Bu konuyu en yakın zamanda çözmeye çalışın. Çünkü sizin enerjinizi etkiliyor arkadaşlar. Bu konuya dikkat ederseniz, hatta yakın zamanda bir doktor görseli de burada var. Bir başlangıç yapacaksınız. Bunu da önümüzdeki haftalarda yaparsanız sizin adınıza çok iyi olur. Şimdi aile konularına baktığım zaman aile konularında e, konuşmalar, e, böyle devamlı üst üste gelen konular, işte genel aslında rutin konular görselleri var. Şimdi aile içerisinde bir kişi sanki böyle bir e, bankın üstüne oturmuş bir bekleyiş içinde. Burada bu aile bireylerinden çok ailede yaşayan çocuklar ya da aile içerisinde bulunan e, anne babanın haricinde belki anneanne vardır, dede vardır. Hani bu tarz bir kişi oturmuş, eline de bir, bir, bir konuyu almış, sanki böyle bu konuyla alakalı düşünceli çıkıyor. Bu konunun içerisinde üç mesele var aslında. Bir tanesi e, hayatına girmesini ya da yakın olmasını istediği bir kişiyle alakalı bir durağan süreçte görünüyor. Bank demek durağanlık demek. Hani e, oturursun, dinlenirsin. Aslında dinlenmenin haricinde de bir bekleyiş içerisindesindir. Ruhunla alakalı şifalanma. Bu tarz bir bekleyiş içerisinde. Sanki böyle bir şeyler düşünüyor. Bunlarla alakalı sakin, sessiz bir şekilde bir karar vermek istiyor. Burada ne yaparım, ne ederim?
Bir ay içerisinde çok ani kararlar verecek yalnız. E, hızlıca vereceği kararlarla da önü yolu açılacak. Eğer böyle bir çocuğunuz da tabii ki bu varsa bir ay içerisinde bir sıçraması söz konusu. Bir konuda böyle hızlıca karar verip eline bir asa almış, hızlıca yoluna girecek. Burada siz eğer çevrenizde böyle düşünceli, ne yaparım, ne ederim, nasıl olur, ne yapabilirim ki gibilerinden düşünceli bir kişi varsa bu kişiyle alakalı ee, sıkıntıya girmeyin. Çünkü kendi dünyasında çözecek ve her şeyi yoluna koyacak. Şimdi ikinci ikili ilişkilere gelelim. İkili ilişkilerde e, iki taraf, hatta sizin karşınızda diyelim bir kişi var. Bu eşiniz. Eşiniz şöyle görünüyor. Sanki bir kayanın üstüne çıkmış, o kayanın üzerinde durmakta zorlanıyor. Yani bir konuya el atmış ama bu el attığı konuyla alakalı e, zorlanıyor. Hani böyle dengeyi sağlamakta, <clears throat> ayakta durmakta, işte onu kontrol etmekte zorlandığı bir süreçte görünüyor. Siz bu konuya sanki başlamasını istememişsiniz, yapmasını istememişsiniz. Ortanızda siz de aynı şekilde yükleri koymuşsunuz, aranıza bir mesafe koymuşsunuz. Sanki iletişimi bile kesmek istiyorsunuz yani o şekilde bir konu var. Ve bu konu ara ara alevleniyor. Ara ara dediğim de öyle hani ayda bir falan değil. Her hafta neredeyse bu konuyla alakalı bir tartışma yaşanıyor. Bu tartışmada tabii ki e, karşı tarafı savunan bir kişi var. Küçük görsellerde çocuk olarak değerlendirmek istiyorum ben bunu. Onu savunan, e, onun yaptığına destek vermeye çalışan ama tabii ki desteği yeterli olmayan, ya sadece yanında durmaya çalışan bir kişi olarak duruyor. Siz burada <clears throat> bütün iyi düşünceleri kenara atmış, artık yeter pozisyondasınız. Yani yeter. Bu konu nasıl çözülecek? Bu hayatımızdan nasıl çıkar? Ailemin ortasında konmuş bir ateş sanki böyle aramızda alev alev yanıyor. Bizi birbirimizden uzak tutuyor bu konular, bu düşünceler diye bir hayat, bir yaşam tarzınız varsa bu konuyla alakalı aslında e, eşiniz önümüzdeki süreçte iki kişiyle görüşecek. Bu iki görüşmesinde sırtına yük aldığı konuların içerisindeki bazı meseleleri yoluna sokmaya başlayacak. Ama bu yoluna giriş öyle düşündüğünüz kadar hızlı olmayacak. Adım adım, adım adım, minik minik adımlarla çözmesi gereken bir mesele olarak duruyor. En az üç ay boyunca bu konunun yoluna girmesi için mücadele edecek. Burada mücadelede çok dik başlı duruyor.
İnatçı duruyor. Çözebilmek için elinden geleni yapacak ama burada kafası artık bu yöne yönelmiş, sizi görmüyor. Yani işine konsantre olmuş, ben bu işi başaracağım, evet sıkıntıdayım, sorunluyum ama bunları çözeceğim der gibi çıkıyor. Bazen de kendi kabuğuna çekilip sanki böyle e, beni kendi halime bırakın, hani ben kendi kendime kalmak istiyorum der gibi çıkıyor. Burada sizin düşünceleriniz büyüdükçe büyüyor. Yani burada eğer siz eşinizin başarısız olacağını, yani burada öyle <laughs> görünüyor aslında, başarısız olacağını, kötü olacağını, işte bak birçok sıkıntının geldiğini, bu sıkıntılarla alakalı mücadelenin ne gerek vardı der gibi çıkıyorsunuz ama öyle değil. Çünkü eşinizin üç ay sonra arkasında çok güzel bir evrak görseli var. E, aydınlanma görseli var. İşiyle alakalı bugün vermiş olduğu mücadele atıyorum onsa üç ay sonra ikilere düşmüş ve elinde böyle bir şeylerle karşınıza gelecek. Burada desteklemek isteseniz de destekleyemezsiniz. Arada yanan alev artık alevlenmiş, o alevi geçemiyorsunuz. Eşinizle ya da ailenizle alakalı kaygı duyduğunuz parasal, içsel, eşinizin çözmesi gereken konular varsa bu konular çözülecek ama üç aydan önce de çok mümkün görünmüyor. Devamlı bir mücadele hali olacak. Bunun haricinde gene ilişkilerle alakalı birlikte olduğunuz insanla aranıza bir kişi girmiş olabilir. Burada aslında e, bir soğukluk dönemi, bir anlaşmazlık dönemi sonunda karşınızdaki kişinin sizden uzaklaştığını düşünüyorsanız hayatına ona yakın davranan bir kişi girmiş olabilir. Bir bağ yok, bir birliktelik yok ama gözünün kestiği birisi var. Bu da aranızda görünüyor. Bununla alakalı olarak bir ay içerisinde bir konuşma yapacaksınız. Bu konuşmada aslında siz kükreyen tarafsınız. Çünkü karşı tarafın bekle, karşı taraftan beklenti içinde olduğunuz konular gerçekleşmediği için bir de üstüne ilgi ve alakanın da yavaş yavaş üzerinizden çekilmesiyle vermiş olduğunuz emeklerle alakalı karşı tarafa hırladığınız, gürlediğiniz, içinizden geleni söylemeye çalıştığınız bir süreç görünüyor. Bu süreç sizi daha düzgün bir yola sokacak ama karşınızdaki kişi e, çok da tekin değil açıkçası. Yani böyle e, bugün karşınızda, önümüzdeki ay karşınızda ama ondan sonraki ayda hep ikilemli ikilemli tavırlarla e, aslında bana kalsa bu yolda yürümek istemeyeceğiniz bir karakter olmaya başlayacak ve siz bana kalırsa çekileceksiniz kenara. Çünkü burada artık böyle e, yaşanan iletişim bir, bir buçuk ay sonra ayaklarınıza dolanan, sizin hayatınızda ilerlemenize engel olan, e, Seviyorum ama nasıl olacak dediğiniz bir sürece girebilir. Bu süreçte de aslında sıkıntı yaşayabilirsiniz. Önünüz aydınlanıyor ama bu kişi yanınızda küçülüyor arkadaşlar. Yani siz ne kadar seviyorum derseniz deyin, yaşamış olduğunuz sıkıntılar ayaklarınızı bağladığı için bu kişiyle adım atmak istemeyebilirsiniz. Ne kadar seviyorum deseniz de hayat şartları buraya getirebilir. Burada önünüz çok aydınlık. Ee, ama takılı kaldığınız konulardan dolayı bugün gene aynı şekilde adım atamıyor ve beklenti içinde çıkıyorsunuz. Hane içerisinde karışıklık. Nasıl bir karışıklık? Bir taraftan bir kişi çekiştiriyor sizi. Bir taraftan başka bir kişi çekiştiriyor. <laughs> Sanki böyle saçlar, böyle bir bayan görseli var. Saçlar pelik olmuş. O peliklerden bir taraftan bir kişi tutmuş, bir taraftan bir kişi tutmuş. Siz böyle bir yere çıkmaya, bir şeyleri düzeltmeye çalışıyorsunuz. Dik duramıyorsunuz, düşmek üzeresiniz. Bir de bir taraftan çekiyorlar. Aile içerisinde ciddi anlamda bir mücadele haliniz var. Onu da yapayım, bunu da yapayım, şunu da yapayım. Siz bunları yapayım derken bir de çevrenizdeki insanların sorunlarıyla uğraşmaya çalışıyorsunuz. Ve birebir sizi çekeleyerek bu sorunları çözme, çözmeleri için onlara yardımcı olmanızı istiyorlar. Müthiş egoist bir görsel. <laughs> Bir anda kendi çocuklarım aklıma geldi. Birini bir taraftan çekiyor, biri bir taraftan çekiyor. Ortada kalmışız böyle, şuraya gitmem lazım, şunu yapmam lazım ama dik duramıyoruz. Sanki böyle düşecekmiş gibi ama gene de dik durmaya çalışıyoruz. Kafamızda konular büyümüş. Konuşmanız gereken, gitmeniz gereken yerler var. Ortada bir karışıklık böyle, bu karışıklığı nasıl çözerim, nasıl yaparım, işte hangi birine el atayım düşünceleriyle e, sıkışmış görsellerde çıkıyoruz. Burada bir bayan görseli var açıkçası, bir erkek diyemeyeceğim. Ha, erkeğe de şöyle yorumlayabilirim aslında. Niyet ettiğiniz bir konuda kendinizi tehdit altında hissediyorsunuz. Burada çevrenizden destek almak istiyorsunuz ama çevrenizdeki destekler yapma der gibi sizi geri çekiyor. Burada çünkü ters çevirmem gerekiyor konuyu. Yapma der gibi e, geri çekiyor. Burada siz ikilemde kalmış çıkıyorsunuz. Ama e, bence e, yapmanız daha doğru. <laughs> Yani e, neye niyet ettiyseniz aslında, erkek dinleyicilerim için özellikle söylüyorum. E, önünüzde bir engel olarak gördüğünüz bir konu var ama bu konuda hani böyle sizi çekeleseler de önünüzde çok güzel bir aydınlık var burada. Bir ödül var aslında yani. Bir işe başlamışsınız, zorlanıyorsunuz, çok dik bir bayır. Aile içerisi konularla alakalı gene tekrar ediyorum. İlişkiler konusunda özellikle bir kişiye ulaşmak istiyor olabilirsiniz. Bir kişinin e, sevgisini kazanmak istiyor olabilirsiniz. Bu konularda yolunuz uzun ama e, bu yolda çok inat etmiş çıkıyorsunuz. Arkanızdan yapma etme ne gerek var diyenler var ama onları önemsemeyeceksiniz. Yolunuzda devam edeceksiniz. Yolu başarı. Şimdi gelelim diğer tarafa, bayan olarak değerlendirdiğimizde.
Bayan arkadaşlar için dediğim gibi çekiştirilen konular var. Mücadeleniz var. Burada ne olacak? Önümüzdeki aylarda aslında biraz daha rahatlıyorsunuz. Burada karşınıza almış sanki insanları. Artık şey modundasınız. Böyle bir e, eşek görselinde çıkılıyor. Bu eşek görselinde tahmin edersiniz ki yükleri taşıyan, sesini çok fazla çıkarmayan, e, önündekine eyvallah diyen sakin, sessiz görsellerde. Ama buradaki düşünce tarzı şu. Karşınızdaki kişileri organize etmekte zorlanmayacağınız bir sürece gireceksiniz. Bugün için e, organize etmekte zorlanıyorsunuz, çekeleniyorsunuz, yorulmuşsunuz, mücadeleden bıkmışsınız artık. Ama öyle değil. Özellikle e, Eylül, Ekim ayında artık sanki böyle onları bir kovanın içerisine koymuş, önünüze koymuşsunuz. Ve eşek görselinde çıkmamızın sebebi de aslında en önemli sebebi de inat ettiğiniz konular. Diyorsunuz ki artık bu böyle böyle olacak. Ve o şekilde de yapacaklar. Büyük bir aydınlanmayla aslında düzeni kendi aile hayatınızda sağlayacaksınız. Görselleri var. Eşiniz ne yapıyor bu arada? Eşiniz size biraz yukarıdan bakıyor bu arada. <laughs> Vermiş olduğunuz bu mücadelede aslında o kovanın içine onu da koymaya çalışıyorsunuz. Burada da çünkü böyle e, kafasında bir şapka, çok bildiğini düşünen bir karakter var. Bu karakterle zaman zaman çatışmalarınız olacak ama o da aslında yönetim alanına girmeyi kabul etmek zorunda kalacak. Çünkü arkasında bıdı bıdı yapan ama o yola giren bir görsel var. Yakın zamanda yol planı, yeni başlangıç, aile içerisinden dışarıya bir plan varsa bu planın önü açık ve aydınlık. Yani ailenizle ilgili bir karar vermek istiyorsanız ve niyetleriniz bu yöndeyse eğer, bu konularla alakalı ufak tefek sıkıntılar çıkabilir ama önünüz açık ve aydınlık. Bu arada dümdüz bir yol olmaması da mücadele etmeniz gereken bir konuyu gösteriyor ama mücadele ederseniz sonuçları çok aydınlık sevgili dostlar. Şimdi gelelim buradan hemen şuraya. Bir de buradan neler var bakalım. Sessizlik. <laughs> Ee, burada aslında iş konularında böyle artık e, püskül haline gelmiş bir görsel var. Düşüncelerinizle işe gittiğiniz süreci tıkıyorsunuz. Koşa koşa işe gitmiyorsunuz görselleri var. Ne zamana kadar ben bu şekilde devam edeceğim düşünceniz var ise aslında üç ay sonra e, sakin bir döneme gireceksiniz. Ama bu sakin dönem bir iş çıkışı da olabilir.
Yani istemeye istemeye gittiğiniz için üç ay sonra işten ayrılabilirsiniz. Şimdi burada gene bakın. Kalemimi alayım hemen. <laughs> Bir kişi görseli var. Bu kişinin elinde kocaman bir yük. Bu yük aslında bir kişinin kafası. Bakın saçlarını arkaya doğru uzatmış bir kadın görseli var. Bu kişi bir erkek. Bir kadının düşüncelerinden dolayı, dik düşünceleri, havai düşüncelerinden dolayı sıkıntı yaşadığını gösteriyor. Bu kadını elinize tutmaya çalışıyorsunuz ama o kadar çok düşüncesi, o kadar çok konusu var ki kontrol etmekte zorlanıyorsunuz. Parasal konularda beklenti içinde. Aşk hayatında beklenti içinde. Artık bakın dizleriniz bükülmüş, taşımakta zorlanıyorsunuz. İletişim konularında hep yukarı hep yukarı bakıyor, sizi görmüyor. Aslında biraz kullanılıyorsunuz. Bu kullanan kişi sizin diz çökmenize sebebiyet vermiş. Yani onun bazı konulardaki düşüncelerini, fikirlerini ya da isteklerini uzunca bir süre kabul etmişsiniz ama artık ayakta duramıyorsunuz. Burada bir ayak var gördüğünüz gibi, iş konularında da hala da bir emek verdiğiniz görünüyor. Arkanızda küçük bir taş, artık yeter deme pozisyonu için bir yol açmaya başlamışsınız. Çok sevdiğiniz, değer verdiğiniz ama üzerinize ağırlık yapan bir sevgiliniz var. İstekleriyle, düşünceleriyle, e, tavırlarıyla artık uğraşmaktan yorulmuşsunuz. Kalbinizle olan bağlarda sıkıntılar var. Aranızda çok da belli etmeseniz de, yani topluluk içerisinde çok belli etmeseniz, aranızda çok belli etmeseniz de artık kafanızda bazı şeyler sivrilmiş. Eğer hayatınızda bu tarz bir kadın varsa bir müddet sonra bu kadın çıkacak, yalnız kalacaksınız. Çıkarmak zorunda kalacaksınız çünkü ayakta duramıyorsunuz. Bu yıkılışınız zaten onun gitmesine de sebebiyet verecektir. İnat ediyorsunuz ama inat ettiğiniz konularda sırtınızdan hançerleniyorsunuz. Çünkü emekleriniz karşılık görmüyor sevgili erkek e, arkadaşlar için söyleyebilirim. Dikkat edin, saçları uzun dalgalı bir bayan, kafası kocaman çıkmasının sebebi çok fazla istek ve arzulu olması, bu arzu ve isteklerinin de gelecek adına sizin için karşılanmasını bekliyor olması. Şimdi bunun haricinde bugünkü falımızda e, bu bir de aynı zamanda şu da demek, adım atılan yer iş konuları olduğu için iş hayatınızda önünüzde duran bir kadın. Bunu e, cinsiyet olarak değerlendirmeyeceğim, kadın ya da erkekseniz ve iş hayatınızda önünüzde duran bir kadın engelden bahsetmem gerekiyor. Adım atmak istiyorsunuz ama bu kadını geçemiyorsunuz. Her şekilde önünüze çıkıp sizden çok farklı isteklerde bulunuyor. Aslında yapmanız gerekenin dışında çok fazla yönlendirme, çok fazla istek görselleri var. Bu kişiden dolayı da aslında üç ay sonra işten çıkabilirsiniz. Çünkü bu kişi müthiş önünüzü kapatmış. Siz artık önünüzü göremiyorsunuz. Yani bu iş yerinde ben neredeyim, nereye gidiyorum, ne yapacağım, bu beğenilmedi, şu istendi gibi böyle bir karışık süreçte kendinizi tehdit altında sıkıştırılmış, kıstırılmış, kaygılı hissediyorsunuz. Eğer böyle bir niyet ve düşünceyle bu e, videomu izliyorsanız Bu kadın önünüzden çekilmez. İş değişikliği yapmanız mümkün olabilir. Eğer iş değişikliği yaparsanız da önünüz çok açık ve aydınlık. Bana kalsa şimdiden güzel bir iş arayışına girin. Çünkü burada ekstrem bir durum yok. Direkt bakın gördüğünüz bir kişi elinde kocaman bir kafa tutmuş. Ben bu kadını önümden nasıl çekerim, nasıl atarım düşüncesinde. Ama bu kadın da öyle dik başlı bir kadın ki çok zor ki altında da bakın boğa görselleri var. Müthiş inatçı bir görsel. Ters durmuş bir boğa var orada. Yani iş yerinde çekiştiğiniz, didiştiğiniz birileri varsa önünüze bayağı bir engel olacak. Ben bu engeli aşarım diyorsanız da üç ay sonrasında vereceğiniz kararlarda aslında bu kişinin işten uzaklaşması haricinde önünüzün açılacağını çok düşünmüyorum arkadaşlar. Diyelim ki bunların haricinde bir fal tuttunuz, bir dilekte bulundunuz. Nasıl nasıl olur düşüncesi içerisindeyseniz eğer önünüze çıkacak bayan engellere dikkat edin bu dileğinizle alakalı. Bir engel çıkacak, elinizde tutmuşsunuz, bu engelin ne olduğunu biliyorsunuz aslında. Bu engeli aşmak için önünüzde bir süreç var. Yılmadan, inat ederek aslında bu süreci tamamlarsanız elinizdeki bu şeyi, sıkıntıyı atarsınız. Ama e, burada ciddi bir mücadele söz konusu. Bayan görselinin haricinde direkt olarak onu sıkıntı olarak addedecek olursak eğer beş altı aydan önce bu sıkıntıdan kurtulmanız çok mümkün değil sevgili dostlar. Ne yazık ki falda çıkanı söylemek zorundayım. Ee, umutlandığımız konular olsun. Her zaman umut içinde olalım ama süreç uzayabilir. Biraz sabır göstermemiz gerekiyor. Tüm fallarda bu böyledir. Bakın şimdi burada kapattım ama açacağım. Şimdi burada altı aylık süre var. altı ayın sonunda ne var? Kocaman bir balık var. Bakın buradaki görselde. Kocaman bir balık var. Nedir? altı ay çok ciddi sorunlar yaşarsın ama altı ayın sonunda rahatlarsın. E altı ay ömrümüzde nedir ki? Ama sıkıntı yaşayacağınızı söylemek zorundayım. Bir de o var. Bazen diyorlar bana çok sıkıcı. <laughs> Ne yazık ki hayat sıkıcı, yapacak bir şey yok. Evet efendim, bugünlük de falımız bu kadar. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz ve yorum yaptığınız için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.